Evet gençler, bu da videonun üçüncü bölümü. Burada e, silmedim. Şimdi sileceğim. E, örnek cümleler yazacağım. En son çeviri yapacağız birlikte. E, şu kısım kalmalı. O yüzden silmemiştim. Siliyorum şimdi. Kırmızı biraz zor siliniyor. Bu araştırmamız aynı şekilde kalsın. Pop yüzde altmış, rap yüzde yirmi, klasik yüzde on, rock ve metal yüzde beş şeklinde. <clears throat> Derste sanırım söyledik. Yani söylediğimi hatırlıyorum. As soon as ile alakalı söylemiştim. As soon as possible, olabildiğince çabucak e, anlamında söylemiştim. Bu as as kısmı geçenlerde bir soruda karşıma çıktı. O yüzden tekrar size bahsetmek istiyorum onu. Onu da nereden yapacağım? Rock ve metal arasında yapacağım. Yazacağım cümleye şimdi dikkat edin. Rock music is as popular as metal music. Bu cümlede gençler şunu demek istiyoruz. Rock müzik metal müzik kadar popülerdir anlamında kullanıyoruz bunu. As popular as metal music. Rock music is as popular as metal music. Ee, bunu bu as as kalıbını, yani şu as as kalıbını farklı şeylerde de kullanabiliriz. Mesela e, sınavımızda çıkmayacak ama oradan örnek vermek istiyorum. altıncı ünitede vardı mesela. Diyelim ki iki tane sporu karşılaştırıyoruz. Bana sordular. Dediler ki paraşüt, e, yamaç paraşütüyle e, skydiving hakkında ne düşünüyorsun diye sordular diyelim ki bana. Ben de şunu söyleyebilirim. Benim için e, skydiving paraş, pa, yamaç paraşütü kadar iyidir. Yamaç paraşütü kadar heyecan vericidir diyebilir dediğimi düşünün. Onu, o cümleyi yazacağım şimdi. Evet, yazıyorum. Skydiving is As exciting as paragliding. Burada diyorum ki gökyüzü dalışı diye Türkçe çeviriyoruz ama skydiving para, paragliding kadar, yamaç paraşütü kadar heyecan vericidir. Yani ikisinin de heyecan vericiliği benim için aynıysa bu cümleyi bu şekilde kurabiliyorum. Dersler arasında işte şu ders şu kadar, yani bu ders en az bu ders kadar önemlidir şeklinde de kullanabilirsiniz. Ee, işte kırmızı renk yeşil renk kadar güzeldir de diyebilirsiniz. Mesela yine o örneği de vereyim hemen. Red, red color, kırmızı renk. Red color is as beautiful as blue color. Yeşil dedim ama buraya mavi yazdım. Burada diyorum ki kırmızı renk mavi renk kadar güzeldir. Ben mavi rengi seviyorum ama kırmızı rengi de seviyorum. Bu cümleyi söyleyebilirim. Benim için kırmızı renk en az mavi renk kadar güzeldir diyebilirim. Bunu unutmayın. Şimdi siliyorum. Gençler üzerinden cümle kuracağım. Yine bu tabloya göre şöyle cümleler kurabilirim. Teens prefer, tercih ediyorlar diyeyim. Gençler tercih ediyorlar pop müziği the most. Most en çok demek ki gençler. Burada ne diyorum? Gençler en çok pop müziği tercih ediyorlar diyorum. Aynı şekilde least'le de kullanabilirim bunu. Gençler en az şunu tercih ediyor şeklinde. Bana kalırsa siz de kurabilirsiniz benimle birlikte. Nasıl başlayacağız? Teens prefer rock ya da metal fark etmez ya da ikisini birden de söyleyebilirsiniz. Both'la kullanabilirsiniz. Ben tekini söyleyeceğim.
Rock music. Gençler en az rock müziği tercih ediyor şeklinde de bu cümleyi kurabilirim. The most, the least. Bunlar önemli. The more, less, the most, the least. Bunlar önemli şeyler gençler. Siliyorum. İki tane de cümle yazacağım. Buraya not aldım. Oo evet, evet, evet. Çok önemli bir yere geldik aslında. Evet, bitirmeyeceğim hemen. Şimdi evet. Biz buna şey diyoruz. Türkçe'de ne diyoruz? Ee, seven sıfat fiil diyoruz sanırım. Evet, sıfat fiil diyoruz. Fiilimsiler, İngilizce'deki fiilimsiler aslında bunlar. Gözünüz korkmasın, yani okuması anlaması basit. Şimdi yazacağım. Aslında siz de karşılaşıyorsunuz, çeviriyorsunuz. E, farkında olun diye yazacağım şimdi. Bunlar artık o kadar da şey değil. Ya da kalsın. Evet, şuradan yazayım. Teens dedik değil mi? Gençler demek bu. Peki şeyi nasıl diyeceğiz? Pop müziği tercih eden gençler. Ya da pop müziği seven gençler. Nasıl diyeceğiz? Şu şekilde diyoruz. Teens who like seven gençler. Neyi seven? Böyle diyoruz gençler. Pop müziği seven gençler diye bu şekilde söylüyoruz. The teens who like pop music bla bla bla. Pop müziği seven gençler diğerlerinden daha fazladır. Ya da pop müziği seven gençleri ben de severim <laughs> gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Gene bu tabloya göre yazalım. Devam ettirelim bu cümleyi. Pop müziği seven gençler daha fazladır diyelim. Teens who like pop music are more than others.
Pop müziği seven gençler diğerlerinden daha fazladır. Burada are kullanmamın sebebi teens demem. Yani gençler demem. Pop müziği seven gençler diğerlerinden daha fazladır. Bakın burası bir kalıp gibi ayrılmaz bunlar. Teens who like pop music. Yani pop müziği seven gençler diyoruz burada. Ve aynı şekilde şey de diyebiliriz. Rap müzik için de, rock müzik için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Müzik türünden ziyade bir de şimdi yazacağım örnek cümleye bir bakın. Communication'a geçelim biraz. Siliyorum burayı da. The students, öğrenciler. Ne yapan öğrenciler? Mobil telefon kullanan öğrenciler diyeceğim. The students who, buradaki who'nun artık kim diye bir anlamı yok. Bu who bize e, Türkçedeki fiilimsi eklerini karşılıyor İngilizce'de. Ama sakın ha kafanızı karıştırmayın. Yani birebir bütün kelimeleri bilmek zorunda değilsiniz. Cümleye bütün olarak bakın. Gözünüzü büyük olarak bakın. Detaylara, detaylarda boğulmayın. The students who, buraya yazmıştım. Evet. Who use mobile phones. Yani mobil telefon kullanan öğrenciler diyorum burada. Mobil telefon kullanan öğrenciler are more than the students who use computer. Cümle uzun diye gözünüz korkabilir. Korkmasın sakın. Bakın. Öğrenciler who use mobile phones. Mobil telefon kullanan öğrenciler daha fazladır. Kimler daha fazladır? Öğrenciler. Bilgisayar kullanan öğrenciler. Bakın.
Mobil telefon kullanan öğrenciler bilgisayar kullanan öğrencilerden daha fazladır cümlesini İngilizce'de ha, işte biz bu şekilde yazıyoruz. Gözünüz korkmasın. Bakın, büyük olarak baktığınız zaman cümleyi anlarsınız. Bakın burada students who use computer. Burası ayrılmaz bir kalıp. Burası ayrılmaz bir kalıp. Okay. Şöyle bir cümle de var. Gene buna benzer. Şöyle yazacağım. The students who, who use mobile mobil telefonu kullanan öğrenciler. Mobil telefonu kullanan öğrenci. Şimdi bakın ekleme, eklediğim şeye bakın. Research neydi? Araştırma. Araştırma yapmak için mobil telefon kullanan öğrenciler. Bakın. The students who use mobile phone to do research. Bu bir tamlama. Araştırma yapmak için araştırma yapmak için mobil telefon kullanan öğrenciler diğerlerinden daha fazladır diyebilirim. Bu cümleden şunu çıkartıyoruz. Mobil telefonu araştırma amacıyla kullanan öğrencilerin sayısı diğerlerinden daha fazla. Burada bir tablo verir öğrencilerin mobil telefon kullanma amaçları diye. Kimisi araştırma yapmak için kullanıyordur. Kimisi eğlence için kullanıyordur. Kimisi iletişim kurmak için kullanıyordur. Tabloya bakarız. Diyelim ki evet, bu cümle için bir tablo yapalım hemen. Gençlerin mobil telefon kullanma amacı. Research Research yüzde altmış olsun. Ee, eğlence için kullananlar olsun. Fun yüzde yirmi olsun. Communication İletişim amacıyla kullananlar da, bu da yirmi olsun. yüz oldu zaten. Böyle bir grafiğe göre bu cümle doğru bir cümle gençler. Bakıyoruz. Telefonu araştırma yapmak için kullanan öğrencilerin sayısı diğerlerinden daha fazladır diyoruz. Bakıyoruz, tabloya göre de bu cümle doğru oluyor bakın. Umarım anlaşılmıştır. Bakın şu who kısımları bu şekilde. Bir cümle daha yazacağım. The number öğrencilerin sayısı. Hangi öğrencilerin sayısı? The number of students who use the internet is the least diyeyim bakın. Nasıl çevireceğiz bunu? Şöyle göstereyim. Evet. The number of students who use the internet is the least. Gençler, şurası bir kalıp. Şu the number'dan başlayıp internete kadar gelen kısım kalıp. Nasıl çeviriyoruz? Fiilimsi yani tamlama, bu bir tamlama. İnterneti kullanan öğrencilerin sayısı the least'tir diyor. İnterneti kullanan öğrencilerin sayısı the least. İnterneti kullanan öğrencilerin sayısı en azdır diyor. Bir işte e, bir anket yapılmış olsun. Diyorlar ki ödevinizi neyi kullanarak yapıyorsunuz? İşte e, kitapları kullanarak yapan olur. İşte sorarak yapan olur. E, ve bir de interneti kullananlar olur. O araştırmaya göre interneti kullananlar en azdır mesela. O araştırmaya göre bu cümle doğru bir cümle olur.
Tekrar söylüyorum. Bir araştırma yapılsın. Ödevinizi neye göre yapıyorsunuz? Ödevinizi nereden yapıyorsunuz? Neyi kullanarak yapıyorsunuz? Öğrenciler cevap versin. Kimisi desin ki ben işte e, telefonumu kullanıyorum. Birisi desin ki ben aileme soruyorum. Bir, yani bir kısmı desin ki e, ben kütüphaneye gidiyorum, oradan bakıyorum. Ödevimi öyle yapıyorum. Bir kısmı da desin ki ben interneti kullanıyorum, öyle yapıyorum. İnterneti diyen kısım yüzde beş ise mesela bu cümle o grafiğe göre doğru oluyor. Ne diyordu burada? İnterneti kullanan öğrencilerin sayısı en azdır. The least. Okay? Bence okay. Kendinize iyi bakın. Bu kısım grafik okumayla alakalı bu üç video önemli gençler. Daha ekstradan e, sorularınız olursa lütfen bana sorun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.